I know gold is not in her. She's a
Neymiş onu da kapatayım. Sonrasında. Bu ne lan?
Pardon.
Bu ne oğlum? Banlanmayalım da bundan.
Nedir abi o?
Ne bileyim, bütün acın bu videoda diye bir şey.
Ha çok güzel o video, ben izledim onu. Çok çok güzel video, harbi izle.
Serçe parmağını mı vuracak burada? Oh fuck shit man.
Ne abi bütün acı.
Ay! Dilini ısır. Ay daha kötü.
Yarısı düşecek.
Hayır.
Ah!
<laughs> Aga be.
Ay!
Ay ay. Ayağım acıdı.
Nasıl acıdı ya?
Bilmiyorum, çok hissettim galiba. Bildiğin acıdı.
<laughs> Ay ay. Bundan bir şey olmaz. Bunu çok sık yaşıyorum. Çok sık yaşıyorum böyle. Habire ağzıma burnuma düşüyor.
Bilerek bilerek hatta.
Bu da var. <laughs> Bu da çok doğru.
<laughs>
Oğlum siz yiyorsa sıçtı amına.
Musluk gibi amına.
Bu da çok doğru.
Harbiden.
Bu benim de böyle yani. Bir krem peynir her zaman öyledir ya. Evet. Niye yorumları kapatmış çok merak ettim ya.
O video çalmış çünkü.
Çalmış çünkü videoyu.
Orijinali çok izleniyordu ya.
<laughs> Orijinal video değil mi lan o?
<laughs> Değil ya, 6000 izlenmesi imkansız o videonun.
Normal bir Rus'un videosu değil mi bu?
Yabancı birinin videosu ya.
Rus'un videosu.
Hakan teşekkür ederim. Ha, yabancı biri bunu yabancısı çekmiş, bu aynısını yapmış baka baka.
Hayır abi, direkt videoyu çalmış.
Hayır, bu aynı videoyu koymuş. <laughs>
<laughs> Direkt videoyu indirmiş, geri yüklemiş.
Evet bak orijinali 40 milyon izlenmiş, yorumları da açık.
Ha yani.